Tekrardan merhabalar sevgili paraksilen kimya izleyicileri. Dengeye etki eden faktörlerin ikinci videosu basınç ve hacmin dengeye etkisiyle, aman tanrım bana yaklaşan bir kart okuyucu var. Basınç ve hacmin dengeye etkisiyle beraberiz. Şimdi şöyle azıcık büyüteyim. Arkadaşlar, dengedeki bir sistemde hacim azalırsa veya basınç artarsa buradaki basıncın artmasını hacmin azalmasından kaynaklı basınç artması olarak algılayacağız. Yani hani PV nRT'den şöyle bir inceleyelim. Basıncın bileşenleri nedendi? Şimdi mol ekleyerek, madde ekleyerek basıncı arttırabiliriz ama madde eklemeyi zaten gördük. O derişimde inceledik. R sabit. Sıcaklığı arttırarak basıncı arttırabiliriz. Bu da sıcaklığın etkisi olarak göreceğiz zaten. Dolayısıyla basınçtan kastımız hacmin azalmasıyla basıncın artması. Anlaştık değil mi? Şimdi basıncın artması yani hacmin azalmasında derişim artar. Neden? Molarite mol bölü hacim çünkü. Hacim azalırsa molarite artar ama kabın hacmini azaltıyoruz ya. Denge tepkimesinde ortamdaki bütün maddelerin derişimi artar. Hepsini artarsak sistem kimi azaltacak? Burada katsayıya bakacağız. Katsayı hangi tarafta çoksa o tarafta basınç daha çok artmıştır. O tarafta molarite daha çok artmıştır. Sistem katsayının az olduğu tarafa kayar. Yani hacmi azaltırsak katsayının çok olduğu tarafta derişimler daha fazla artar. Hacim azalırsa denge bu nedenle gaz katsayısının az olduğu tarafa kayar. Yani A artı B eşittir C dengesi düşünün. Hacmi yarıya düşürdüm. A'nın da derişimi iki katına çıktı. B'nin de iki katına çıktı. C'nin de iki katına çıktı. Ama girenler toplamda 4 katına çıkmış oldu. Ürünlerse 2 katına çıktı. Girenlerdeki artış daha fazla olduğu için sistem bunu dengelemek maksatlı ürünlere kaydı. Yani matematiksel de düşünebilirsin. Bunun denge sabiti C bölü AB'ydi ya. Sen hacmi yarıya düşürdüğünde bu da 2, bu da 2, bu da 2 katına çıktı. Payda 4 katına, payı 2 katına çıktı. Payda daha fazla arttığı için paydayı azaltıp payı arttıracağız. Yani sistemi katsayının az olduğu tarafa kaydıracağız. Tekrar edelim. Hacim azalırsa derişim artar. Derişimi azaltmak için, artan derişimi azaltmak için molün az olduğu tarafa kaydıracağım. Hacim artarsa derişim azalır. Azalan derişimi dengelemek için molün çok olduğu tarafa kaydıracağız. Mol iki tarafta da eşitse o zaman hacim dengeye etki etmez zaten. İki tarafta aynı şekilde artar, aynı şekilde azalır. Denge zaten bozulmaz. Hemen devam edelim. Yapılan etki sistemin verdiği tepkiden yine büyük. Yani sen hacmi azaltırsan hepsinin derişimi arttı ya. Daha sonra sistem kimi azaltırsa azaltsın eski seviyesine geri dönmez. Sebebini söylemiştik. A artı B eşittir C dengesine bakalım yine. Hacmi azalttık.
Hepsinin derişimi arttı. A artı B eşittir C. Arttı, arttı, arttı. Giren daha fazla arttığı için sistem sağa kayacak bak. Hepsi önce sert bir şekilde arttı. Daha sonra sağa kaydığı için sistem A ve B'yi harcadı. C'yi oluşturdu. Hani girenler daha fazla arttı ya, girenleri azaltıp ürünleri arttırıyor ki dengelesin. Anlaştık değil mi? Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ha bu arada denge sabitine biraz önce söylemiştik. Basınç, hacim ve derişim denge sabitini etkilemez. Hız sabitini etkilemeyen hiçbir şey denge sabitini etkilemez demiştik. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hacmi azalttığında ABC eklemedin ortamı. Onların molünde ani bir değişiklik olmadı. Biraz önce madde eklediğin için mol sayısı eklediğinde aniden artıyordu. Çıkardığında da aniden azalıyordu. Burada yok. Sadece denge sağa kayarken A ve B azalıyor, C artıyor. Buna lütfen dikkat edelim. Delta N'in 0 olduğu A artı B eşittir 2C tepkimesinde ise hacmi azalttın. A'nın derişimi 2 katına, B'nin derişimi 2 katına, girenler toplamda 4 katına çıktı. Bu da C'nin karesi olduğu için C de toplam 4 katına çıktı. Hacmi yarıya düşürdüğünü varsayarsam. Yani giren ve ürünün derişimi aynı miktarda arttığı için derişimler arttı ama denge bir tarafa kaymadı. Yani arttığı yerde tekrar sabit olarak arttı. Sabit olarak kaldı. Anlaştık değil mi? Hacim azalırsa derişim artar, molün az olduğu tarafa kayar. Artmayı dengelemek için. Hacim artarsa derişim azalır, molün çok olduğu tarafa kayar. Mol iki tarafta da aynıysa gazdan bahsediyoruz. Mol iki tarafta da aynıysa bir tarafa kaymaz. Okey mi? Yes hocam, okey. Evet. O zaman hadi bakalım. Bakalım şunu şöyle biraz 280 yapsak sığar mı? Sığdı. Pistonu 2V'ye çektin, hacmi arttırdın. Bak. Derişim burada 2 birim düştü. Burada 1 birim düştü. Katsayıyla orantılıyorum. Burada 2 birim düştü. Yani burada derişim 3 birim düştü. Burada 2 birim. Molarite mol bölü hacim ya. Hacim artarsa molarite azalır. Girenler daha çok azaldı. Sistem girenlere taraf kayacak. Bu kadar basit. Veya hacim arttı, derişim azaldı. Arttırmak için maddenin çok olduğu tarafa hücum edeceğim. Madde solda çok. 3 madde var. Katsayıya bakıyorsun, 2 madde var. Sola kaydığı için toplam molekül sayısı artar. Çünkü sağdakinden 2x azalacak. Soldakinden 2xx daha 3x artacak. Sistem ürünlere değil girenlere yürür. Denge sabiti değişmez. Denge sabiti basınç, hacim, derişimle değişmez demiştik. Hatırlıyorsun değil mi? Sonraki soru. Basıncı arttırmak, yani hacmi azaltmak, yani molariteyi arttırmak. Dengeyi ürünler yönüne yürür. Molariteyi arttırdığında sistem molariteyi azaltmak isteyecek. O zaman gazın az olduğu tarafa kayacak. Denge ürünler yönüne kayıyorsa ürünlerde gaz az. Hangisinde ürünlerde gaz azsa o bak. 2'ye 2, 2'ye 4. Gaza bakıyorsun. 1'e 1, 5'e 4. İşte burada. Ama biz yine de hepsini yapalım mı? Hepsini tek tek yapalım. Bak.
Basıncı arttırmak molariteyi arttırmak demek. Burada molarite 2 birim arttı toplamda. Burada molarite 2 birim arttı. Burada denge hiçbir tarafa kaymaz. İki tarafta aynı oldu, denge bozulmaz. Burada girenlerde 2 birim, ürünlerde 4 birim arttı. Katsayıya bak. Ürünler daha çok arttığı için sistem dengelemek için sola girenler yönüne kaydırır. Burada katıyı salla. Girenin derişimi 1 birim, ürünün de derişimi 1 birim arttı. Kaymaz. Burada girenler 2 birim, ürünler 2 birim arttı. Kaymaz. Burada girenler 5 birim, ürünler 4 birim arttı. Girenler daha çok arttığı için sistem ürünlere kaydı. Bu artışı dengelemek maksadıyla. Anlaştık değil mi? Bir sıkıntı yok. Hadi o zaman devam. Bunlar önemli. Yorumunu gördük, işlemini. Diyor ki 1A, 4B, 4C ile dengededir. Hacmi V yapıp yeniden denge kurduğunda kapta 3 mol B bulunduğuna göre V'nin değeri kaçtır? Hemen bir yazalım. A 2B 2C'ymiş. A artı 2B eşittir 2C. Bakalım hepsi gaz. Tamam, tepkime ile işim bitti. Bak soruya hemen bakıyorum. Dengededir. Sistem denge ile başlayacak. Denge ile başlayacağına göre etki tepki şöyle azıcık kaydırayım. Denge 2 diye devam edecek. Kalemimi değiştireyim. 1 mol A, 4 mol B ve 4 mol C ile 1 litrelik kapta dengedeyse ben denge sabitini 4'ün karesi bölü 4'ün karesi çarpı 1 olarak hesapladım. Kafa zehir. Nasıl zehir ama? Daha sonra ne yaptık? Sabit sıcaklıkta kabın hacmini değiştirdik. Hacim değişti. Hacim değişmede madde ekleme çıkarma olmadığı için etki satırına bir şey yazmıyorum. Artı x eksi x yok. Madde ekleyip çıkarmadım. Peki hacim değişti. Sistem tepki olarak ne yaptı? B'yi 3 mol yapmış. Hacim değiştiğinde sistem B'yi 3 mol yaptıysa B'yi harcadı. O zaman A'yı da harcayacak. Mecburen C'yi de oluşturacak. B harcanıyorsa A da harcanır. Sistem canlı değil. Bunu unutma. Sistem bir madde harcayamaz. Bir madde oluşturamaz. Sen bir madde ekleyebilirsin. Tepki satırında girenler harcanıyorsa ürünler oluşmak zorunda. O zaman A'dan 0,5 mol kaldı. B'den de 5 mol oldu. Denge sabiti basınç hacim derişimle değişmediğine göre hemen 5 bölü V'nin karesi bölü 3 bölü V'nin karesi çarpı 0,5 bölü V eşittir 1. Şu V kare şu V kare gitti. Yukarıda 25 kaldı. Aşağıda 9 kaldı. Aşağıda bile 0,5 1 bölü 2 kaldı. 1 bölü 2 yukarıya 2 olarak gider. Şu V de yukarıya gider, eşittir 1. 50V eşittir 9'dan V eşittir 9 bölü 50. 9 bölü 5 1,8 0,18 litre. Ama soru bana eğer hatırlıyorsan mililitre olarak soruyordu. Ben hatırlıyorum çünkü soruyu ben yazdım. 180 mililitre yapmışız hacmi.
Mis. Bakın denge, etki, tepki, denge 2. 1, 4, 4 ile dengedeydi. Etki olarak hacmi değiştirdim. Tepki olarak sistem B'yi 4'ten 3'e düşürdü. B azalırsa A da azalacak, C de oluşacak. Bu 1 azaldıysa katsayısı 2 olduğu için bu da 1 oluşacak. Katsayısı 1 olduğu için bu da 0,5 azalacak. Yazdık, hacme böldük. İlk dengeyi hesapladık ve V'yi bulduk. Hey dostum, anlaştık değil mi? Devam ediyor muyuz? Hadi devam edelim o zaman. Falan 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 açıklama yapmış. Ben o açıklamayı bileyim. Le Chatelier gibi adamım ya. Aa, ayıp ediyorsun. Şimdi hemen bakalım. Dengeye bir etki yapmışız. Yaptığımız etki hepsinin derişimini arttırmış. Bir defa bu tepkimede yaptığım etki hacmi azaltmak. Hacim azaldı. Şimdi X ve Y azalmış, Z artmışsa X ve Y aynı yönde, Z farklı yönde. Yani tepkime böyle de olabilir, tersi de olabilir. Bir sıkıntı yok. Dikkat et. Hepsinin hacmi arttıktan sonra X 1 birim azalmış, Y 2 birim azalmış, Z 2 birim artmış. Demek ki 1, 2, 2 katsayı. Bunu biraz daha düzgün yazayım mı? X'ten 1 girmiş, Y'den 2 girmiş, Z'den de 2 çıkmış. Hemen yazdım. Bakıyorum. Ne yapmışız? Tepkime denklemi x2, 2y2, 2z şeklinde olabilir veya tersi de olabilir. Tepkime dengedeyken hacmi azalttım. Bak hepsinin derişimi artmış. Demek ki hacmi azalttım. Z'nin formülü hemen buradan çekersem 2 tane x var. X yazdım. 4 tane y var. Y2 yazdım. 4 tane y olabilir. X2 reaktifse yapılan etki sonucu denge sabiti artmıştır. Basınç, hacim, derişim denge sabitini etkilemez tatlım. Nereden etkilesin? Bunu yutmuyoruz artık. Yapılan etki hacmi azalttık. Hacmi azaltırsak derişim artar. Derişim artarsa tepkimeler hızlanır. Anlaştık değil mi? Hocam tamam da biz hacmi azalttık. Tamam. Derişimler arttı. X ve Y'de daha çok arttığı için denge sağa kaydı. Denge sağa kaydığına göre ileri tepkime hızlanıp geri tepkime yavaşlamadı mı? Hayır tatlım. Denge sağa kaydığına göre ileri tepkime daha çok hızlandı. Bak dikkat et. Hacmi azaltıyorsun. Yani molariteyi arttırıyorsun. Molarite artarsa çarpışma sayısı artar. Tepkime hızlanır. Hiçbir tepkime molarite artarken yavaşlamaz. Hızı unutma. Sağa kaymasının sebebi ileri tepkime daha çok hızlanmış. Ha, eninde sonunda dengelenecek tabii. Anlık olarak daha çok hızlanmış. Niye dengelenecek? Çünkü ileri hız geri hızı eşit. Dengenin tanımı bu. Tamam mı? Oldu mu? Hadi o zaman bir sonraki soru. Sonraki soru bakalım ne diyor? Sanırım bu da basınç ve hacmin son sorusu. Sonra istisnalar videomuz var, oraya geçeceğiz. Yine böyle bir denge varmış. 2 mol, 4 mol, 4 mol de dengede, dengede. Bundan 2 var, buradan 4 var, buradan 4 var. KC hacmi biliyor muyum? Ha, her bölme 1 litre. Tamam. O zaman şu an 1 litre. 4'ün karesi bölü 4 çarpı 2'nin karesi 1 çıktı.
Eşit olmalı kapta piston sağ tarafa çekilip sabitlendiğinde yeni kurulan dengede x2'nin derişimiyle x2'ye eşit oluyor. Buna göre piston nerede sabitlenmiştir? Dur bakalım. Şimdi x2 y2 2x2y denge etki tepki denge 2 diye yazdık. Tamam. Okey dostum. Hemen bakalım ne vardı? X'ten 2, Y'den 4, X Y'den 4 vardı ve denge sabitini hesapladım. 1 çıktı. Hacmi arttırdım. Pistonu sağ tarafa çektim. Hacmi artarsam derişim azalır. Bak girenlerde daha fazla azalır. 3 madde var. Ürünlerde 2 madde var. O zaman sistem sola kayar. Burada etkimiz hacim. Yani buradan 2n oluşursa buradan n oluşacak. Buradan 2n harcanacak. Yeni dengede buradan 2 artı 2n var. Buradan 4 artı n var. Buradan 4 eksi 2n var. Dengede x2 ile x2'ye eşit diyor. 2 artı 2n eşittir 4 eksi 2n oldu. 4n eşittir 2, n eşittir 0,5. Mis buldum. Yerine koyayım. N yerine 0,5 koyarsam burası 3 olur. N yerine 0,5 koyarsam burası 4,5 olur. N yerine 0,5 koyarsam burası 3 olur. Ne diyor? Piston nerede sabitlenmiştir? Şimdi denge sabitimiz 1. 3 bölü V'nin karesi bölü 4,5 bölü V çarpı 3 bölü V'nin karesi. Artık son hacim V ya. Sadeleşti. V eşittir 4,5 litreymiş. Son V 4,5. Hemen bakıyorum. 1, 2, 3, 4,5. N ile O arasına getirmiş. Bakın soru ne sorarsa sorsun. Dengeye etki eden faktörlerde çözüm tekniğimiz değişmiyor. Denge etki tepki denge 2. Başlangıcı verdi. Etki olarak hacmi değiştirdim. Soru tepki olarak x ile x2'nin eşit olduğunu söylüyor. Bak ne tarafa kayacağını bilmesen bile 2'yi 4'e eşitlemek için bunu arttırıp bunu azaltacaksın ki hacmi arttırıyoruz. Derişim azalıyor. Sistem dengelemek için molün çok olduğu yöne koyacak. Mol de solda. Sola kaydı. Katsayıyla orantılı olsun diye 2n n eksi 2n dedim. X ile x2'ye eşitleyip n'i buldum, yerine koydum. Son hacim V deyip V'yi bulup ilk dengeyi son dengeye eşitledim. Soru böylece çözülmüş oldu sevgili arkadaşlar. Bu kaçıncı video? 7. video da burada bitti. 8 istisnalar, 9 sıcaklığın etkisi, 10 katalizör ve yabancının etkisiyle dengeye etki eden faktörlerle 10 videoda dengeyi bitiriyoruz. Dengeyi bomba gibi yapıyoruz değil mi? Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.